Son yılların en çok konuşulan, en popüler yatırım araçlarından biri de kripto paralar. Başka bir ifadeyle dijital paralar. Türkiye'deki yoğun talep dikkat çekici bir boyuta ulaştı ancak yatırımcıların dikkatli olması gerekiyor. Çünkü gözaltına alınan bir çetenin türlü yöntemlerle yatırımcıları dolandırdığı tespit edildi. Peki bu dolandırıcılar hangi yöntemleri kullanıyor? Yatırımcılar ne yapmalı? Arkadaşlarımız bu soruların yanıtını araştırdı.
Son yılların en popüler yatırım araçları arasında olan dijital para, büyük fiyat dalgalanmalarıyla da dikkat çekiyor. Türkiye'deki yatırımcı sayısı bir milyona yaklaştı.
Pandemi nedeniyle çoğu insan evde olduğu için internet üzerinden, online mecralar üzerinden bir şeyler yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla kripto paralarla daha fazla ilgileniyorlar.
Yatırımcıların dikkatli olması gerekiyor. Çünkü yoğun talebi fırsata çevirmek isteyen bir çete, geçen hafta üç yüz yirmi sekiz kişiyi yüksek kar vaadiyle dolandırdı. on beş ilde düzenlenen operasyonda gözaltına alınan şüphelilerin sorgusu sürüyor. Onlardan biri adliyeye götürülürken maskeyle kendini gizlemeye çalıştı. Sahte paraları bitcoinmiş gibi satan şebeke dolandırıcılık için farklı yöntemler de kullanıyor.
Aslında bunlar sadece sembolik paralar, süs eşyası olarak kullanılıyor ama bazı kişiler bunu Bitcoin olarak satın alıp Bitcoin olarak görüp e, satmaya çalışıyorlar tekrardan. yüz lira verin, iki yüz lira kazanacaksınız. Size işte iki yüz liralık Bitcoin atacağız veya işte bu linke tıklayın, bu linke tıkladığınız zaman elli lira bonus kazanacaksınız gibi e, Bitcoin karşılığı olacak şekilde. Kripto paraların tamamı sadece soyut ve dijital paralar.
Bitcoin, Türkiye'de en çok talep gören dijital para. Aylık işlem hacmi beş yüz milyon doları geçiyor. Yoğun talep Türkiye'yi Avrupa'da birinci, dünyada ise dördüncü sıraya taşıdı.